Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Ben böyle kulaklıkla normalde müzik dinliyorum. Temizlik yaparken çok seviyorum. O da kızıma gelmişti doğum günü hediyesi. Kulaklık. Ama onun kulaklığını o okuldayken ben temizlik yaparken takarım müziği. Kulağıma güzelce dinlerim. Oh, bir yandan halay çekerim, bir yandan göbek atarım, bir yandan hüzünlü müzik dinlerim. Karışık hangi duygudaysam onu paylaşırım kendi kendime öyle. Yüksek ses müzik seviyorum. Kimseyi rahatsız etmeden güzelce son ses açarım. Kapı sesini duymam. Eşime de mesaj atarım ki eğer ki geleceksen anahtarını al. Çünkü ben müzik dinliyorum. Olmaz ki öyle. Sesi duymam yani, dış sesi duymam. Çünkü herkes okulda olduğu için, herkesin de saati belli olduğu için nasıl olsa telefon çalacak. Telefon zaten onu mecbur duyarız. Çünkü telefondan müzik dinliyorum. Vallahi iş yapasım var mı, yok mu? Var mı, yok mu derseniz bugün gerçekten hiçbir şey yapasım yok. Böyle bir halsizlik, böyle bir şey, bir sabah soğuk, gece fırtına, yağmur falan dolu yağdı akşam. Şimdi baksanız güneş açıyor ama buz gibi bir hava var. Böyle kendimi yorgun, bitkin, halsiz hissediyorum gerçekten de. Ama mecbur evde ağlıyor çoluk çocuk.
Koltuk arkalarını dün sildim. Bugün koltuk arkalarını silmeyeceğim. Dün örtülerimi yıkadım. Örtülerimi de yıkamayacağım. Böyle bir toplama yaptım. Aslında böyle diyorum ya, hiç halim yok ya. Nasıl bir şey bilmiyorum. Neden böyle oldum? Onu da çözemedim. Gitti. Şöyle şimdi sizlerle mutfağa geçelim mi? Evet, sadece süpürdüm canlarım benim. Gerçekten de böyle kendimi yorgun hissediyorum ama birazdan çocuk, yani Aymiş'i almaya gideceğim. Aymiş pankeki çok seviyor. Deniz hiç sevmiyor. O yüzden Almine'ye göre yapacağım pankekimi. Şurada bir tavam var. Pankek tavanız varsa siz tabii ki de daha şey, şurada da şöyle zeytinyağım ve yağım var. E, isterseniz bir, bir su bardağı un, e, sütten kullanabilirsiniz ya da bir buçuk su bardağı sütten. Ona da iki yumurta kullanabilirsiniz. Ben bir tane yumurta kullanıyorum. Bir yemek kaşığı şeker kullanacağım. Az bir şey yapacağım. Ben de çok seviyorum ama yemeyeceğim canlarım benim. Yani yemeyeceğim. Bana inanabilirsiniz. Şuradan ben bir yemek kaşığı şekerimi, biraz sanki karanlık gibi bir mutfağım. Bir türlü ışığı ayarlayamadım gitti ve sinir oldum kendi kendime. Ben de her şeye kızıyorum ya. Pankek. Kahvaltıların yıldızı. Balla, çoko kremle. Ya da sabah e, çocuğunuza beslenmede pankek koyabilirsiniz. Ben ara ara yapıyorum. Ve pankek gerçekten de efsane. Şimdi ben çırpma işlemine başlayacağım canlarım benim. Şurada bir su birikintisi olmazsa olmaz, şu ellerimi de sileyim. Sütümü, kabartma tozumu unumun içine ekledim canlarım. Hepsini çırpıyorum. Akışkan bir kıvam alacak. Az yaptığım için az un kullanıyorum. Kabartma tozunu ben her zaman için unuma ekliyorum. Yani unla beraber daha güzel oluyor açıkçası. Unumu kullandım. Sütümü, bir çay bardağı sütüm vardı. Az bir şey un kullandım. Tam kek kıvamı gibi oldu canlarım benim. Şimdi tavaya doğru geçelim. Ben bazen bir paket kabartma tozu kullanıyorum. Bazense bir çay kaşığı. Ne diyeyim işte, delidir, ne yapsa yeridir mi diyeyim, ne diyeyim kendim için, ben de anlamadım gitti. Çözemedim kendimi. Canlarım benim, bakın şöyle azıcık da kısacağım altını.
Hiç karışmıyorum, hiç dağıtmak istemiyorum kendim. Bir yemekle, bir yemek kaşığıyla da daha rahat olur. Siz nasıl istiyorsanız öyle yapın. Benim çocuklarım bunu çok seviyorlar, pankeki. Bayılıyorlar. Şöyle hafif de altını açacağım canlarım. Bakın. Böyle pankeklerim oluyor. Daha tam olarak olmadı. Ama e, aynı bu tarifi deneyerek bu tarifle waffle da yapabilirsiniz. Ben tost makinesinde bazen böyle çok canım çekerse waffle yapıyorum. Diyorum ya, bende böyle bir tatlı krizi olduğu için, tatlıyı da çok sevdiğim için o yüzden öyle şeyler yapabiliyorum yani. Tam olarak da hı. Bakın harika. Tam istediğimiz kıvamdır. Budur işte pankek. Çocukların en sevdiği, üzerine çoko krem sürün, üzerine bal sürün. Ne sürerseniz sürün canlarım benim. Mis gibi. Pankeke buyurun gelin. Pankeke. Bu işte göz göz oldu mu hemen bunu, yani böyledir yani. Çok dikkat edeceksiniz. Ocağın başından kesinlikle ayrılmayacaksınız canlarım benim. Çünkü ocağın başından ayrılmak büyük tehlikelidir bu pankeklerde, size söyleyeyim. Pankekte ocak başından ayrılmayacaksınız. Bakın bu kadar. Pankeklerimiz efsane oldular. Ben çok seviyorum. Mutlaka bu tarifi deneyin. Bir tane sizin hatırınız için tadına bakmak istiyorum pankekimin. O bir tane bir tane işte geliyor. İşte ondan sonra da bir tane bir tane diye diye hatır olmuyor. Bakın oh mis gibi puf puf pankeklerimiz olmuştur. Ay çok canım çekti. Anlatamam yani. Şu bir tanesinin en küçüğünü şöyle bakar mısınız? Şöyle kıvama bakın. Hiç yapmadıysanız mutlaka deneyin. Yani efsane.
Tam kahvaltılıkların gözdesi diyebilirim size. Pankek. Tam gözde yani. Bir misafiriniz gelecek kahvaltıya. Tabii yumurta, patates onlar şey ama olmazsa olmazı. Ama bir de bunun yanında yaptığınız mı? Müthiş. Müthiş şov. Müthiş şov oldu. <laughs> Müthiş yemek şovları. Bayılıyorum ya. Pankek beni benden götürüyor. Ve ben üzerine böyle bal damlatarak çok krem falan biraz daha şey tabii sizin zevkinize kalmış. Yani kat kat da yapıp da bunları şöyle çok krem çocuklarınızın keyfine göre nasıl isterseniz öyle yapın canlarım benim. Pankeklerim efsane oldu. Şöyle mis gibi. <laughs> Bugün de benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Gerçekten de keyfim yerinde, mutluyuz, huzurluyuz. Daha ne olsun? Ne diyorlar? Hani azıcık aşım, ağrısız başım. Ben bundan yanayım canlarım benim. Yani hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.